Geçirdiği beyin kanaması sonucu yaşamını yitiren eski HDP Siirt Milletvekili Profesör Doktor Kadri Yıldırım'ın cenazesi Diyarbakır'da törenle toprağa verildi. Bağlar ilçesi Yeniköy Mezarlığı'nda tören düzenlendi. Törene DTK ve DBP eş başkanlarıyla HDP ve CHP milletvekillerinin de aralarında olduğu yüzlerce kişi katıldı. Mezarlık camisinde dini vecibeleri yerine getirildikten sonra Yıldırım'ın cenazesi defnedileceği mezara kitlesel bir yürüyüşle götürüldü. Tabutunun üzerine örtülen Federe Kürdistan bölgesel bayrağı defin işlemi öncesi polisler tarafından alınmak istendi. Polislerle tartışan Yıldırım'ın yakınları protokollerde ve resmi görüşmelerde yer alan bayrağa izin verilmemesine tepki gösterdi. Polislerin bayrağı almasına izin vermeyen Yıldırım'ın yakınları defin işlemini bayraksız yaptı. Yıldırım'ın cenazesi dualar eşliğinde toprağa verildi. Eski HDP Siirt Milletvekili, Kürt dilbilimci ve yazar Profesör Doktor Kadri Yıldırım 23 Mart'ta geçirdiği beyin kanaması nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı. Yoğun bakımda tedavisi süren Yıldırım dün yaşamını yitirdi. Dicle Üniversitesi'nde öğretim üyeliği ve Mardin Artuklu Üniversitesi Rektör Yardımcılığı görevlerinde bulundu. Mardin Artuklu Üniversitesi Yaşayan Diller Enstitüsü Müdürlüğü ile bu enstitüye bağlı Kürt Dili ve Kültürü Anabilim Dalı Koordinatörlüğü yaptı. Kadri Yıldırım'ın Kürtçe, Arapça, Farsça, dil, edebiyat ve coğrafya üzerine onlarca kitabı ve akademik makaleleri bulunuyor.